Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Kahraman hırkına bir gör, ne bu şiddet, bu celal. Gah hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım, kütlemi sal gibiyim. Bendimi çiğner aşarım, yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı var? Medeniyet dediğin tek bu dişi kalmış canavar. Arkadaş, yurdum alçakları uğratma sakın, siper et gölgeni, dursun bu hayasızca akıl. Doğacaktır vadet sana göldür, kim bilir belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diye geçme tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları bu alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda, şüheda fışkıracak toprağı sıksan şehda. Canana düşün var mı alsan da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Şu ezanlar ki şehadetler dini temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım, her cihandan ilahi boşanıp kanlı yaşım. Fışkırar ruhimi cennet gibi yerden aşağı. O zaman yükselerek belki ayar başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlar hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok istiklal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal.
Bir daha, bir daha yapalım. El sallayalım. Ayaklandınız, hayırdır? Bu ne heyecan böyle? Daha program bitmedi. Ama şeker gibi at çayın içine karıştır. Değil mi efendim? Küçük Sura hepimizi büyüttü. Annesini de babasını her kim öğrettiyse hepsini kutluyoruz. Enfes bir yorum oldu. Değerli konuklar,